Kolay gelsin. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcıları otobüsün ön camından sizleri saygıyla selamlıyoruz. Zafer Taksi hayırlı işler diliyoruz. Elleriniz dert görmesin.
Hayırlı işler. Merhaba. Ablacığım hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Nasıl yoğurtlar? Yoğurtlar. Ne çekip duruyorsun? İyi günler diliyorum.
Artık kazandım da hani ne oldu?
Belediye başkanı değil, sen belediye başkanı. O belediye başkanının kulağını çekeceğim, merak etme.
İnşallah, İnşallah.
Hadi hayırlı işler.
Sen kazanırsan.
Bizim partiye gelsin, hayırlı işler. Ya zaten alışveriş yok, iş yok, güç yok. Şimdi bir de zarar etme bizim için. Merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Gel, gel, gel. Sağ olun. Ne tarımı ya?
Dışarıya bağımlı hale geldik yani.
Bir iki fabrika vardı, o da kapandı.
Bir ülke olduk.
Bak yine eski halinde değil. Gece var ya burası. Gece zindan gibi.
Yine bizim Kırıkkale
Nasıl biliyor musun? Kömür yanıyor. Gerçekten zindan gibi.
Çiftçi bitti başkanım, çiftçi.
Tabii canım, her yerde bir şöyle.
Samimi söylüyorum. üç lira kırk sekiz kuruş olmuş mazot.
Ahmet'e bakın, Ahmet'e, Ahmet.
Mermi de mi? Ankara,
Annesi gelecek de. Ahmet getirdi mi?
Ay tamam tamam bir şey yapmayın.
Başkanım biraz
Bozdun mu Türkçe olmaz o. Affedersin, çıkarsın.
Çocuğu alalım istiyorsan. Sigara içiyor ya. Çekmiyorlar. Yok yok, çekmiyorlar.